06 Zonguldak Giresun Yozgat 33 Siyah Passat Araç çeşmeli ışıklarda durduruldu Plakanız bir bir e, otoyolda durmadan ihbar ediliyor Otoyolda durmadan ihbar ediliyor Ve sistemde milletvekili aracı olarak çıkmıyor Yani bu benim sorunum mu? Ama tamam da bizim de sorunumuz. Allah korusun bir saldırı olabilir. Uzaklaş bak içeri çekiliyorsun ya. Tükürük geliyor içeriye. Uzaklaş. Kim ihbar ediyor benim arabam? Kim ihbar ediyor? Senin adın ne? Bir saniye. Bir saniye kim ihbar ediyor benim arabam? Ekipler PTS kayıtları düşmüş. tamam, terbiyesizlik tamam. terbiyesizlik olur. bu Milletvekili çıkmıyor. Bu benim sorunum. Neden? Tamam ben bir saniye. Bir resim çekin. ben amiri göstereceğim. bir saniye hanımefendi. Bana adını verir misin sen? Hanımefendi bir, bir, bir saniye lütfen. Bilgi vereceğim şimdi Hımefendi. şu an. Küfür etmeyin lütfen. Ben video kaydını alıyorum abi. Kendileri size hakaret ettiler. Artık terörist muamele yapıyorlar.

kim diye abi? Sağ yanaş diye bir şey yok. Çıkart kim diye abi? Bir saniye. Şurayı çıkart Tamam şöyle sağ yanaş o zaman. Sağ yanaş o yanaş o zaman bekleyin gelin. Beni mü sağa, çektin ha, sağa çektin müdürüm mi? Tamam müdürüm arayacağım. Beni sağa çektin mi? Müdürüm arayacağım tamam. Arabaya koştun değil mi? Tamam müdürüm arayacağım? müdürüm arayacağım. Kimliği görebilir mi? Müdürüm arayacağım. Al bak sen benden kimlik görme hakkın varsa ben de senden Müdürüm görme hakkın varsa ben de senden kimlik görme hakkın varsa ben de senden kimlik görme hakkın Bak ben seni